Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün üçüncü kuşu teke uçuruyorum. Yani üçüncü kuş bu. Teke uçan. Birini zaten çekmedim. on dört Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi. Bunu da bayağıdır yedinci kez teke uçuşu. Güzel hareketler sergiliyor fakat hava şartlarından dolayı halen hava soğuk. Görüyorsunuz her taraf bulut. Havamız kapalı. Yabanilerimiz eksik değil. Kuşlarımızı bozma açısından. Çok çalışkan bir kuş bu da. Bundan da ümitsizdim inanın. Bu işin sırrı sabır. Yeni yeni kendini yapmaya başladı bu kuşumuz da. Fakat hava şartlarından dolayı kilo almasınlar diye kuşları biraz aç bıraktıydım. Fark ettim ki kuşlar halsiz düşüyor. İstikrar sağlamıyor. Bugünden itibaren yemlemesine biraz daha dikkat edeceğim. Arkadaşlar kısa kısa video atıyorum. Çünkü neden derseniz bakın çok çalışkan bir kuş yani. Atmacadan Gökdoğan'dan da baş alamıyoruz. Kuşumuz da inmeye geliyor diye düşünüyorum ama bu da kırk beş dakika oldu kanat sallayalı. Saat on bir küsür. Yapacak bir şeyimiz yok. Elimizdeki imkanlarla en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi işte yabanilerimiz de eksik değil. Yabaniler de bunlara yavaş yavaş pırıltı verir gibi oluyor inip kalktıkça. Ki zaten kuş altında çoğaldı. Ben dört tane açtıydım. Yabaniler de gelince kuşlarımız çoğaldı. Ve gördüğünüz gibi gürültümüz, patırtımız, hiçbir şeyimiz eksik değil. Bizim burası tam bir macera alanı. Evet. Bunlar da yavaş yavaş nefes verelim diye işi diyorum. Böyle pırıltıda, ürktükte, kalktıkta kendilerini yavaş yavaş kanatlandırsınlar diyorum. Evet. Yavrumuzun biri daha havalandı. Tek tek ilan uçmaya başladı. O da biraz uçsun, kendini nefeslesin. Bunlar aynı kardeşlerden.
Herhalde içeriden yanlış kuş çıkartmışım ben. Evet, diğer teke uçurduğum uçanın ablası. İşimiz var gayri. İşimiz çoğaldı. İkisi bir oldu muydu ya bizi bir, bir buçuk saatte ayakta diker. Arkadaşlar kanalımıza destek vermeyi unutmayalım. Beğeni yapıp like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Abonelerimizi ne kadar çoğaltırsak o kadar güzel hizmet vereceğim inanın ben de sizlere. Güzel bilgiler aktaracağım. Biz de yanlışlık yapabiliyoruz bak. Yeni nefes alacak kuşlardan diye kaldırdıydım. Bunların altını açacağım. Fazla kanadı ısıttırmayacağım. Çünkü hava soğuk. Tekrar görüşmek üzere. Beğeni yapıp like atmayı, yorum